Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugün İhlas Suresinin faziletinden bahsedeceğim. Bu faziletleri duyduğunuzda artık sokakta yürürken, evde iş yaparken, hatta yan üzeri yattığınız zaman bile İhlas Suresini okumaya gayret göstereceksiniz. Ashab-ı kiramdan İkrime radıyallahu anh demiştir ki, müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek bize Rabbinden, onun vasıflarından haber ver dediler. Bunun üzerine İhlas-ı Şerif suresi nazil oldu. Bu sure-i celile Allahu Teala'nın zatından bahsetmekte, onun sıfatlarını en halis bir surette beyan etmektedir. Hadis-i şerifte 7 kat gökler ve 7 kat yerler Kul huvallahu ehad üzerine kurulmuştur buyurulmuştur. Yani Allahu Teala'nın tevhidine, birliğine delil olarak ve bu sure-i celilede geçen Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını bildirmek için yaratıldı demektir. Bir zat namaz kılarken bu sure-i celileyi okumuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu işitince şu zat Rabbini tanımış arif bir kuldur buyurdular. İhlas Sure-i Celilesi Kur'an-ı Kerim'in 1/3'üne denktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizden biriniz her gece Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ünü okumaktan aciz mi kalıyor buyurdular. Ashab-ı kiram bir kimse Kur'an-ı Kerim'in 1/3'ünü her gece nasıl okuyabilir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İhlas Suresi Kur'an-ı Kerim'in 1/3'üne muadildir buyurdular. Yani 1/3'üne denktir, yani 1/3'ünü okumuş gibi sevap verilir. Bir insan İhlas-ı Şerif suresini 3 defa okursa besmele ile bir Kur'an-ı Kerim okumuş gibi, bir Kur'an-ı Kerim hatmi sevabı gibi sevap alır. Eğer denilirse ki Kur'an-ı Kerim'i okuyana okuduğu her harfe mukabil 10 hasene yazılır. Buna göre Kur'an-ı Kerim'in tamamını okuyana, İhlas suresini okuyana nispetle kat kat sevap yazılmaktadır. Öyleyse İhlas suresini okumak nasıl Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumaya sevap bakımından denk olur? Bu şekilde soru sorulursa şu şekilde cevap verilir. Kur'an-ı Kerim okuyana okuduğu her harfe mukabil ayrı ayrı sevap yazılır.
Hatmi bitirdiğinde ise ayrıca bir hatim sevabı verilir. İşte İhlas-ı Şerif'i bir defa okuyanın alacağı sevap bu hatim sevabının üçte birine denk olur. En iyisini bilen Allahu Teala'dır. Fakat bizlere de bunu haber veren Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ve bildirdiklerinin tamamı da doğrudur. Muhterem din kardeşlerim, İhlas suresi o kadar kıymetli bir suredir ki hakkında Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim Kul huvallahu ahadı yani İhlas suresini 1000 defa okursa muhakkak kendini Allahu Teala'dan satın almış olur. Yani Allahu Teala onu cehenneminden azat eder, cehenneminden korur, uzaklaştırır. Yine öyle bir suredir ki zenginlik suresidir. Eshab-ı kiramdan biri Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelip fakirlikten şikayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evine girdiğin zaman selam ver, hiç kimse olmasa bile selam ver ve İhlas suresini çok oku buyuruyor. O şahıs denileni yapıyor ve öyle bir duruma geliyor ki komşularına, akrabalarına yardım eder durumuna geliyor. Allahu Teala onu zengin kılıyor. Muhterem din kardeşlerim, herkesin üzerinde Kur'an-ı Kerim'in de hakkı vardır. Kul hakları olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in de hakkı vardır. Allah dostları bunu en az 200 ayet okumak olarak bildirmişlerdir. Bir insan 50 defa günde İhlas suresini okursa 4 ayettir. Tamamı 200 ayet eder ve Kur'an-ı Kerim'in hakkını da ödemiş olur. Ebu'l Faruk Silistrevi Hazretleri her gün İhlas suresini okuyanların para sıkıntısı çekmeyeceğini de bildirmişlerdir. Bu hadis-i şerifi ve bu evliyanın sözünü ben herkese tavsiye ediyorum. Tavsiye ettiklerimin tamamı para sıkıntısı çekmiyor. Daha önceden benden borç para isteyenler şimdi borç para istemez duruma, hatta borç isteyenlere yardım eder duruma geldiler. Bunun sırrı da İhlas suresindedir. Muhterem din kardeşlerim, Allahu Teala hiçbirimize dünya ve ahirette sıkıntı vermesin. Abone olmadıysanız abone olunuz, videolarımızı beğeniniz, tanıdıklarınıza tavsiye ediniz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.